Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan Demirboğa. Bugün üçüncü videom ile karşınızdayım. Bugün çok güzel bir konum var her zamanki olduğu gibi. Bugünkü videomuzun konusu üç ay kala, yani tam üç ay değil aslında ama üç ay on gün kala falan T Y T Türkçe'den artı otuz beş net nasıl yapabiliriz, neler yapmanız gerekiyor, nasıl yol izlemeliyiz bunun hakkında çok güzel bir video çekeceğiz şu anda ve ardından sonunda da kaynak tavsiyeleriyle videoyu sonlandırmayı düşünüyoruz. Hazırsanız videoya geçelim.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben herhangi bir öğretmen veya eğitmen değilim. Öğrenci gözüyle size bu zamana kadar yaşadığım tecrübeleri tavsiye olarak aktarmak için bu videoyu çekiyorum. Hani bunların hepsi kesinlikle doğrudur diyemem ama dediğim gibi tavsiyelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Uygulayıp uygulamamak sizin elinize kalmış ama ben bunları uyguladım ve girdiğim zaman yaklaşık otuz altı buçuğa yakın net yaptım. Benim zamanımda ismi Y G S idi. Y G S Türkçe'de otuz altı buçuk netim vardı. Ve e, bu size söyleyeceğim tavsiyeleri uygulamıştım. Çok da faydasını görmüştüm. Ondan dolayı size zaten tavsiye olarak aktarmak istiyorum. Bunu da dedikten sonra şu an tavsiyelere geçiyorum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere T Y T Türkçe iki ana bölümden oluşuyor. Paragraf soruları ve dil bilgisi soruları. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Yani her Türk bireyinin ben en az yirmi beş yirmi altıya yakın Türkçeden doğru yapabildiğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Zaten paragraf sorularını en az hani dediğim gibi otuz bir otuz iki tane çıkıyor. Bu otuz bir otuz iki tane çıkan paragraf sorularını e, en az yirmi tanesini yapabildiğinizi varsayıyorum. Yani yirmi, yirmi bir, yirmi iki civarında. Geriye kalan önemli olan buradaki kısım dil bilgisi soruları. Neden dil bilgisi? Çünkü herkes dil bilgisini yapamıyor arkadaşlar. Sizin burada ne yapmanız gerekiyor? Dil bilgisi sorularına daha fazla ağırlık vermeniz gerekiyor. Dil bilgisi konusuna daha doğrusu. Ki e, yapama, e, ki yapılamayanı yapmanız gerekiyor. Bunu yaparsanız da öne geçiyorsunuz az önceki dediğim gibi. Gülme gülme. <laughs> Şu an iki konu üzerinden tekrardan e, değerlendireceğiz ve ilk olarak size şöyle söylüyorum. Paragraf üzerinden konuşuyorum. Arkadaşlar şimdi paragraf önemli bir bölüm. Neden önemli bir bölüm? Dediğim gibi otuz iki otuz üç tane soru buradan geliyor. Şimdi paragrafta bu otuz iki otuz üç tane sorudan en az yanlış yapabilmek için neler yapmamız lazım? Bunun üzerinde konuşalım. Şimdi bir kere günlük en az yirmi beş otuz tane günlük her gün paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor. Her şeyin en başında bu geliyor. Neden böyle söylüyorum? Çünkü paragraf sorusu, günlük paragraf e, sorusu çözmeye alıştırırsanız kendinizi bir süre sonra artık hani paragraf soruları size leblebi gibi gelecek. E, yani sürekli çözmeye alıştığınız için Bir süre sonra artık paragraf çözmeyi hani robot, tabiri caizse robot gibi çözmeye başlayacaksınız. Bunun size e, getirisi çok fazla olacak. Ayrıyetten kitap okumanızı da çok öneriyorum. Gerçekten kitap okumak paragrafı e, paragraf çözerken paragrafın içindeki konuyu anlamanıza ve e, daha fazla yorumlayabilme yeteneğinize etkili oluyor. Kitap okuma, hani günlük, şimdi şöyle söyleyeyim, bu videoyu izleyen arkadaşlar arasında okumayı sevmeyen arkadaşlar da var biliyorum ama günde en az hani on on beş sayfa okusanız bile sizin için kafi, yararlı olacağını söyleyebilirim buradan. Ondan dolayı günlük kitap okumayı da aksatmayın arkadaşlar. Bir süre sonra zaten kitap okumayı da sevmeye başlıyorsunuz. Ayrıca farklı bir konu olarak şunu da söyleyeyim. Paragraf sorularını, hani az önce dedim ya günlük yirmi beş otuz tane en az paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor diye. Paragraf sorularını sabah çözmeye çalışın. Neden sabah? Çünkü sınava sabah gireceksiniz. Bu sabahtan e, kastım ne? Hani on olur, on bir olur, on iki olur. Bu saat dilimlerini çözmeye çalışın ki e, sınava girdiğinizde hani günler gün saat on, on bir, on iki gibi çözüyordum. Sınava girdiğinizde de hani o e, yabancılığı çekmezsiniz. Gerçekten bu sınav esnasında size o kadar kolaylık ve rahatlık sağlayacak ki bunu sınav esnasında göreceksiniz. Şu an desem de anlamayabilirsiniz ama dediğimiz sınav esnasında çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Ondan dolayı paragraf sorularınızı günlük sabah çözmeye çalışın. Özellikle on, on bir, hani dokuzda da çözebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde paragrafı bu şekilde halledebilirsiniz. Ne dedik? Günlük paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor. Günlük az da olsa kitap okumanızı tavsiye ediyorum ve çözdüğünüz paragraf sorularını sabah saatlerinde çözmeye özen gösterin arkadaşlar. Bu üç maddeyi paragraf için unutmayın. Şimdi geldik dil bilgisine. Dil, dil bilgisi çok kritik bir konu. Neden kritik bir konu? Videonun en başında da söylediğim gibi dil bilgisinde herkes yapamıyor dil bilgisini. Siz yaparsanız diğer rakiplerinizin önüne geçmiş oluyorsunuz. Kendinizi biraz daha yukarıya atmış oluyorsunuz. Ee, son iki üç yılda özellikle dil bilgisinden her yıl yedi sekiz tane soru çıkmaya başladı. Bunu da göz ardı etmeyin. Hani neyden geliyor bu sorular? Ses bilgisinden geliyor, anlatım bozukluklarından geliyor, yazım yanlışlarından, yazım kurallarından geliyor. Bu üç konu dil bilgisi için özellikle olmazsa olmaz konular. Ee, genellikle ÖSYM bunun üzerinde duruyor. Ve ÖSYM bu konulardan soru sormayı çok seviyor. Şimdi şöyle, e, dil bilgisini hani yapamamanızı da anlıyorum. Neden? Çünkü e, çok fazla pratik istiyor, çok fazla e, soru çözümü istiyor, çok fazla üzerinde durmasını istiyor. Ama dediğim gibi kalan bu günlerde, şurada yüz küsür gün kaldı. E, bu dediğim üç konu üzerinde yoğunlaşabilirseniz dil bilgisinden gerçekten en az beş altı net yapabileceğinizi düşünüyorum.
beş altı net de sizin için ne demek? Diğer rakiplerinize göre çok çok fazla önünüze geçmeniz, daha fazla sıralamanızı yukarıya çekmeniz demek ki T Y T'de Türkçeden artı otuz beş netin üstüne çıkabilmeniz için dil bilgisinden beş altı net yapmanız sizi çok rahatlatacaktır. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Son olarak dil bilgisi için bir tavsiye daha vermek istiyorum. Özellikle YouTube'dan e, belli, belli başlı kanallar var Türkçe üzerine. Onları takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanallarıyla alakalı öneri videosu da bundan sonra çekeceğim. Yani ne zaman çekerim bilmiyorum ama bir gün çekeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Belli başlı konuları YouTube'dan ders videosu olarak dinleyerek not almanız sizin için de çok önemli. Deftere kesinlikle dil bilgisinde, dil bilgisine çalışırken deftere kesinlikle not olarak çalışmanızı da tavsiye ediyorum. Gerçekten yararını daha fazla göreceksiniz. Son olarak arkadaşlar son bölüme geçiyoruz. Kaynak tavsiyesi yapıyorum demiştim bunu size videonun başında da. Şöyle ki paragrafın şifresini çok duymuşsunuzdur önceden. Ben gerçekten çok tavsiye ettiğim ve çok e, sorularını inceleyerek kaliteli bulduğum bir yayın. E, paragrafın şifresini şu an dört tane kitabını size buradan tanıtmak üzere göstereceğim. İlk olarak metot anlatımlı soru bankasını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu kitabın özelliği şu. Bu kitabın özelliği konu anlatımlı soru bankası tarzı. Bu niye düştü? <laughs> İlk olarak metot anlatımlı soru bankasını size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu kitabın özelliği ne? Şöyle söyleyeyim. Bu konu anlatımlı soru bankası tarzında düşünebilirsiniz. Ee, ilk önce konuyu anlatıyor. İçinde tane tane metotlar var. Atıyorum kesinlik metodu, kavram haritası metodu. Şöyle de göstereyim size. Şöyle göstereyim. Böyle metot metot e, paragrafın konularını işleyerek ilk başta metodun içinde konuyu anlatıyor. Ardından soru çözümüyle pekiştiriyor. İçinde hatta önceki senelerde çıkmış soruların çözümleriyle beraber sorular var. Kesinlikle tavsiye ettiğim ilk kitap bu. Bu kitaptan sonra, bu kitabı bitirdikten sonra kesinlikle ve kesinlikle bu kitabını da çözmenizi öneriyorum. Bu da Modüler Soru Bankası. Bu direkt soru bankası arkadaşlar. Yine metot üzerinden konuları anlattıktan sonra soru çözüyor, çözümünü sağlıyor size. Bu kitap biraz daha zor seviye şuna göre ama bunu çözdükten sonra bunu çözmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu kitaptan sonra bu kitabın zorluk seviyesi biraz daha yüksek olduğu için size hem soru kalitesi açısından yeni sorular görmenize fayda sağlayacak hem de daha fazla paragraf konularını pekiştirmenize yardımcı olacak. Paragraf için bu iki kaynağı öneriyorum. Ardından bir de dil bilgisi kaynağımız var. Tekrardan paragraf şifresi Mehmet hocamızın yazdığı dil bilgisi kitabı. Bu kitabın en sevdiğim özelliği konu konu ayrıntısına kadar dil bilgisindeki tüm konuları e, incelemiş, e, yorumlamış kitabın içerisinde Mehmet hocamız. Çok tavsiye ettiğim dil bilgisi için özellikle sıkıntı çeken arkadaşlara buradan direkt öneriyorum. Yani e, şöyle söyleyeyim, gözünüz kapalı alabileceğiniz dil bilgisi için özellikle şu zamanlarda pek fazla kaynak yok zaten. E, Direkt bunu öneriyorum yani arkadaşlar. Zaten kitabın içeriğinde biraz inceledikten sonra siz de farkına varacaksınız. İlk başta konuyu anlatıyor, ardından soru çözümü yapıyor ve önceki yıllardaki çıkmış soruları tekrardan önünüze lanse ediyor. Bu şekilde. Bundan sonra ayrıyetten, normalde ben bu üç kitabın size tanıtacaktım. Ayrıyetten bir de şunu da size tanıtmak istiyorum. Mehmet hocamızın yine paragrafın şifresi, Türkçe yirmili Türkçe denemeleri. Video içinde söylemeyi unuttum ama gerçekten arkadaşlar sadece Türkçe için demiyorum, her ders için branş denemesi almaya çalışın. Branş denemeleri sizi gerçekten hem hangi konudan yanlış yaptığınızı e, fark etmenizi sağlayacak. O konu hakkında yaptığınız yanlışlara tekrardan geri dönmeniz için harika bir fırsat bu branş denemeleri. Türkçe için önerdiğim tek branş denemesi budur arkadaşlar. yirmili Türkçe denemeleri. Bu da Mehmet Hoca'nın kitabı. Bu dört kitabı arkadaşlar öneriyorum. Türkçe için kaynak tavsiyesi yapabileceğim en güzel, paragraf için ve dil bilgisi ayrıca bir de deneme için yapabileceğim en güzel tavsiye bu kitaplar. Dediğim gibi arkadaşlar, tekrardan da videonun başında da söylediğim gibi ben herhangi bir öğretmen veya hoca, eğitmen değilim. Ben sizin gibi sizin zamanınızdan geçmiş bir üniversite öğrencisiyim şu an. Sizin gibi çalışırkenki yaptığım, uyguladığım
Stratejileri, uyguladığım strateji... <laughs>
uyguladığım stratejileri size aktarmaya çalıştım. Umarım işinize yarar. Video bu şekildeydi. Ayrıca başka hangi dersten bu tarz şekilde video gelmesini istiyorsanız yorumda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Ve çok da mutlu olurum ayrıca. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.